Dolu bu toprağa kimin olsun soracağız. Olacak.
Sayın Doktor Sinan Oğan'ın basın toplantısına hoş geldiniz.
yüz on bir bin beş yüz altı imzamızı pazar günü itibariyle yüz bin sınırını geçtikten sonra tamamladık. Bugün artık huzurunuzda Ata İttifakı'nın resmi statüsünü kazanmış Cumhurbaşkanı adayı olarak bulunmaktayım. Türkiye yirmi yıllık A K P iktidarı döneminde çok yoruldu, çok yıprandı. yirmi yıl Sayın Erdoğan iktidardayken Millet İttifakı'nı oluşturan siyasi partiler ve Sayın Genel Başkanları da yirmi yıldır muhalefetteydi. Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı'nın dışında Türk milletinin önüne, Türk milliyetçilerinin ve Atatürkçülerin önüne bir seçenek sunma e, amacıyla yola çıktık. Biz bu süreç içerisinde temiz bir dil kullanacağız. Bizim derdimiz kişilerle değil, kişilerle olmayacak. Türkiye kamplaştırıcı, kutuplaştırıcı dilden yoruldu. Türkiye adalet ihtiyacına hiç olmadığı kadar ihtiyaç duyuyor. Türkiye seviyeli siyasete hiç olmadığı kadar ihtiyaç duyuyor. Değerli arkadaşlar, sayın basın mensupları, biz bu süreç içerisinde projelerimizden bahsedeceğiz. Türkiye'yi karış karış gezeceğiz. Demokrasi hiç olmadığı kadar Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu bir kavram haline geldi. Peki herkes diyor ki biz demokrasi getireceğiz. Demokrasiyi nasıl getireceksiniz? Kendi evine demokrasiyi getiremeyenler, kendi evini süpüremeyip, kendi evi, çok özür dilerim, pislik içerisindeyken dışarıyı tertemiz yapacağız vaadinde bulunanlar ne kadar samimidir? Biz demokrasiyi Türkiye'nin bütün ve kurum ve kuruluşlarına yerleştireceğiz. Biz artık Türk milletinin önünde bir seçeneğiz. Köhne siyaset anlayışını, kısır siyaset tartışmalarını, kısır çekişmeleri bir tarafa bırakacağız.
Dağlara, bu taşlara gözü yaşlı.
Denkleme baktığımızda kamuoyu araştırmaları itibariyle kazanma ihtimaliniz düşük görünüyor. İkinci turda kimin lehine çekilmeyi öngörürsünüz? İkinci tur öncesi birinci tur için beklentileriniz nedir?
Şimdiden önümüze olmayan kamuoyu <laughs> araştırmalarını lütfen koymayınız. Ee, biz sahadayız ve görüyoruz ki sahanın en iddialı e, adaylarından birisi biziz. Seçim ikinci tura kalacak. Biz onu öngörüyoruz. Bu dörtlü yarışta birinci turda bitirme ihtimali çok yüksek değil. Seçim ikinci tura kalacak. Seçimin ikinci turu için iddialı olduğumuzu söyleyeyim. Varsayalım ki biz olmadık. O zaman ne yapacağız? O günkü kadrolara bakacağız. E, millilik durumuna bakacağız. Yetkinlik durumuna bakacağız. E, terörle iltisak ve terörden medet umma durumuna bakacağız. Ve tabii ki şunu da söyleyeyim. E, ortak akılla karar vereceğiz.